Coca-Cola Karaoke Van'i sunar.
Merhaba sevgili Number One izleyenleri. Karaoke Van başlıyor. Karaoke nedir biliyor musunuz?
Karaoke
İnsanların hani eğlence dünyası olarak şarkıyı söylerken <laughs> alt tabandan şey.
İlk defa duyuyorum ama yani bildiklerime göre doğaçlama şarkı oluyor.
Yani müzik çalıyor.
Evet.
Sonra ben söylüyorum.
Bilmiyorum desem.
Bir şarkının sözleri olmadan sadece müzikleriyle kendimizin tekrar ettiği.
Hani kendin söyleyeceksin yazılardan.
Sözleri olmadan.
Evet, evet.
Karaoke nedir biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Hayır, bilmiyorum, yapmadım da.
Karaoke şarkı sözlerinin işte alttan monitörden akarak söylenmesi.
Ekranda şarkı söylenirken geçiyor altyazı, o değil mi?
Kulaklıktan dinlenen bir şarkının ya da sözleri bilinen bir şarkının sözlerinin ekrandan sözsüz müzik diyelim.
Peki daha önce yaptınız mı?
Yaptım, 15-20 kere yaptım.
Hayır, kızım çok yapar.
2-3 defa yaptım.
Yaptım da tam yetişemedim.
Evet sevgili Number One izleyicileri, günün en popüler şarkılarıyla karaoke yapmaya başlıyoruz. Bakalım bugün kimler neler söyleyecek?
Merhaba, adım Büşra.
Daha önce karaoke yaptık mı?
Hayır.
İlk denemen olacak. O zaman sana başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hangi şarkıyı seçtin?
Emre Aydın, Son Perde. Ağlama yüreğim, yar gelmez. Gelse de artık fark etmez. Ha döndü dönecek, ömür bitiyor. Kış ortasında bahar gelmez. Ah kaçıncı darbe bu? Ah bu kaçıncı perde? Anlamıyor yüreğim. Gel kendin söyle.